Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrardan hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugün alt üst böreği ile karşınızdayım. Öncelikli olarak böreğimizin iç harcı için iki tane soğanımızı küp küp doğradık. Yarım kilo da kıymamızı da tenceremizin içerisine koyup kavurma işlemini tamamladık. Kıymamız kavrulmuş durumda, hazır. Şimdi ben bunu soğumaya bırakacağım. Ardından da hamurunu hazırlama işlemine geçeceğim. Hamurumuz için de şimdi tenceremizin içerisine üç tane su bardağı unumuzu koyduk. Dördüncü su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. Bir tane kabartma tozumuzu, bir tane yumurtamızı ve bir çimdik tuzumuzu da ekleyip hazır hale getiriyoruz. Evet, unumuzu, kabartma tozumuzu koyduk. Şimdi ise yumurtamızı ilave ediyoruz. Yumurtamızı da kırıyoruz şu anda. Şimdi bunları karıştırma işlemini yapıyoruz. Karıştırırken de içerisine ılık suyumuzu da ilave ediyoruz. Ve karıştırma işlemine başlıyoruz. Hamurumuz kıvama gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Kulak memesi kıvamına gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Ilık su ilave ederek. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş kulak memesi haline geliyor. Yapışmayacak bir şekilde elimize hazır hale gelene kadar yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz artık özdeşleşmiş durumda. Şimdi biz bu hamurumuzu iki eşit parçaya ayırıyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Önce hamurumuzun ilkiyle, sonra ikincisiyle böreğimizi açma işlemini yapıyoruz. Evet, hamurumuzun bir tanesini unlayıp kenara koyduk. Üstüne ve altına. Diğer hamurumuzu da açma işlemine başlıyoruz. Büyük bir yufka haline getirene kadar gördüğünüz gibi açıyorum oklavayla. Açılmış haliyle tekrardan görüşüyoruz. Evet, hamurun, hamurumuzu yufka haline getirdik, açtık. Şimdi iki yüz elli gram tereyağını ve bir su bardağı sıvı yağımızı erittik ve yufkamızın üzerine döküyoruz. Buradaki en önemli detay bütün hep her tarafının yağlanmış olması, yağlanmamış hiçbir tarafının kalmaması gerekiyor. Yoksa kuru olur ve istediğimiz şekli elde edemeyiz tat olarak. Yağımızın sıcak olması gerekiyor. Soğuk yağ, yağ ile de olmaz.
Şimdi ise kesme işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi yağlandığı için artık yufkamız uzuyor. Üst üste koyuyoruz hepsini. Yeteri miktarda esnetme işlemi tamamlandıktan sonra üst üste dizip yuvarlayıp kenarda demlenmeye bırakıyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer hamurumuz için de uyguluyoruz. Sonrasında da demlenmiş olan diğer hamurumuzu açıp tepsinin altına yerleştiriyoruz. Evet, diğer hamurumuzu da hazır hale getirdik, yağladık, dinlenmeye bıraktık. Şimdi dinlenmiş olan hamurumuzu açma işlemine başlıyoruz. Tepsimizin büyüklüğüne kadar açıyoruz. Tepsimizin altına dizip koyup üstüne de kıymamızı ilave ediyoruz. Sonra ikinci parti hamurumuzu da açıp tamamlama işlemini yapıyoruz. Evet, tepsimizin büyüklüğü kadar açtık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tepsimizin üzerine sereceğiz. Öncelikli olarak tepsimizin altına yağımızı, kalan yağımızı da yayıyoruz gördüğünüz gibi. Eşit bir şekilde her tarafına.
Sonrasında da açmış olduğumuz hamurumuzu artık tepsimizin üstüne yerleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak istediği şekilde açtık. Eşit bir şekilde hazırladık. Tepsimizi yerleştirdik. Şimdi bunun en lezzetli bölümü olan haş, pişirmiş olduğumuz kıymamızı bu hamurumuzun üstüne yerleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık kıymamızı da ilave ettik. Bu şekilde hazır durumda. Şimdi bunun üstüne de açtığımız son, son ikinci hamurumuzu da tepsimizin üstü, üstüne yerleştiriyoruz. Son olarak da kalan yağımızı üzerine döküyoruz. Gene her şekil, her tarafı yağlanmış bir şekilde yapıyoruz. Sonrasında fırına verip pişirme işlemine başlıyoruz. Evet, artık alt üst böreğimizi fırından çıkarttık. yüz seksen derece fırında altı üstü pişene kadar fırınımızda bekletiyoruz. Ne yaptık? Öncelikli olarak unumuzu, tuzumuzu, ılık suyumuzu, kabartma tozumuzu koyduk. Yoğurma işimizi yaptık. Yoğururken yumurtamızı da ilave ettik. Hamur haline getirdik. Sonrasında da kıymamızı ve soğanımızı hazırlayıp ayrı bir tencerede pişirdik. Üzerine açtıktan sonrasında da hamurumuzu yarım iki yüz elli gram tereyağı ve bir su bardağı sıvı yağımızı ateşte erittik. İki parti olarak yaptık. Önce altını yağladık. Ondan sonra diğer parti üstünü yağladık. Yarısını harcadıktan sonrasında da açarken de, de biraz daha üzerine ilave ettik. En sonunda da üstüne de yağımızı hazırlayıp tüm yağımızı kullanmış olduk. Fırınımıza verdik. yüz seksen derece fırınımızda alt üstü pişene kadar hazır. Artık hazır durumda. Şimdi porsiyon haline sunumumuzu yapıp en sonunda da afiyet olsun diyorum. Evet, böreğimizin keserkenki çıtırlığını duyuyorsunuz. Alt üst böreğimizi de dilimledik, hazır hale getirdik. Gördüğünüz gibi arasındaki kıymayı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirimi de aktif hale getirirsiniz. Yeni gelecek olan tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.